Bugün sizlere bir öykü paylaşmak istiyorum. Deniz Yıldızının Öyküsü. Bir zamanlar yazılarını yazmak için okyanus kenarındaki evine giden bilge bir adam vardır. Bu bilge adam her gün işlerine başlamadan önce enerji toplamak için okyanus kenarında yürüyüşe çıkar. Yine yürüyüş yaptığı günlerden birinde sahilde dansçı gibi hareket eden bir insan silüeti görür. Silüete doğru ilerledikçe genç bir çocuk olduğunu anlar. Ayrıca genç çocuk da dans ediyor gibi görünmüyordur. Bilge adam sahilden bir şeyler alıp onları denize atan genç çocuğa "Günaydın, ne yaptığını sorabilir miyim?" der. Çocuk bir an duraklar ve sonra "Deniz yıldızlarını okyanusa atıyorum" diye cevaplar. Bilge adam, "Peki deniz yıldızlarını neden okyanusa atıyorsun?" diye sorar. Genç çocuk, "Güneş çoktan yükseldi ve sular çekiliyor. Eğer onları okyanusa atmazsam ölecekler" diye cevap verir. Bilge adam, "Görmüyor musun, sahil çok büyük ve çok fazla deniz yıldızı var. Yaptığın şey hiçbir şeyi değiştirmeyecek" cevabını verir. Genç çocuk bilge adamı dinledikten sonra eğilir ve yerden bir deniz yıldızı daha alıp okyanusa doğru fırlatır ve "Bak, onun için çok şey değişti" der. Şaşkınlık içerisinde ne diyeceğini bilemeyen bilge adam kulübesine doğru ilerler ve bütün gece gencin davranışının özünü kavramaya çalışır. Ertesi gün uyanır uyanmaz gencin yanına koşup tüm gününü okyanusa deniz yıldızı atarak geçirir. Bu hikayeden yola çıkarak birinin hayatına dokunabilmek, farkındalık oluşturabilmek ne kadar güzeldir diyorum.